Birinci öncelikli olarak eğitim çalışanlarına, basın çalışanlarımıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ayrıca nerelerde bir şekilde konuk ediyorlarsa bizi dinleyen, konuk etmiş insanlara saygı ve sevgilerimi sunuyorum. 2022-2023 eğitim öğretim yılı birinci dönemini acısı ve tatlısıyla bitirmiş bulunuyoruz. Pandemi sonrası zor ekonomik koşullar altında öğrencilerine verimli olabilmek için gayretlerini eksik etmeyen tüm eğitim çalışanlarına şahsım ve sendikam adına teşekkür ederim. Türkiye Yüzyılı hedefinin nitelikli bir eğitim ve öğretim ile gerçekleşeceği kanaatindeyiz. Eğitim ve öğretim koşullarının iyileştirilmesi Türkiye Yüzyılı hedefimize ulaşmamızda bize ivme kazandıracaktır. Bu sebeple eğitim hizmet kolu çalışanların mali haklarının iyileştirilmesi konusunda ısrarcı olduğumuz kadar özlük konularını içeren Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun ivedilikle zenginleştirilmesi konusunda da ısrarcıyız. Bu sebeple Ankara Sendikamızın düzenlediği Öğretmenlik Meslek Kanunu çalıştayı yapılmaktadır. Çeşitli ilçelerimizde yapılan maaş promosyon ihale sonuç rakamları çalışanlarımızın beklentilerini karşılamaktan uzak kalmıştır. Bilinmelidir ki sendika olarak her türlü sorumluluğu yerine getirdik. <clears throat> Yaşanan mağduriyetlerin giderilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'nın tek merkezden promosyon anlaşması yapması bir çözüm olabilecektir. İlimizde 1350'ye yakın ücretli öğretmenimizin çalıştığını tahmin ediyoruz. Göç alan sanayisi ile gelişen Manisa'mıza kadrolu öğretmen atama sayısının artırılması elzemdir. İlimizin başarı seviyesinin hak ettiği yerlere gelmesi için Milli Eğitim Müdürlüğümüz kadar Manisa Siyaset Kurumu'nda etkin olması lazım gelir. İlimizde yapımı biten okullar olduğu kadar halen inşaat aşamasında olan okulların teslim sürelerinin uzamaması için gerekli önlemler alınmalıdır. Öğrenci ve öğretmenlerimizin hak ettiği fiziki ortamlarına bir an önce kavuşmaları onları mutlu edeceği kadar il başarı düzeyini de arttıracaktır. Diğer bir önemli konu ise birçok okulumuzda yardımcı hizmetli eksiğin kapatılması, güvenlik görevlisi ihtiyacının giderilmesidir. Okullarımız sadece idareci ve öğretmenlerden ibaret değildir. Bir bütün olarak değerlendirilerek çözüme kavuşturulması lazım gelir. Son zilin çalması ile sömestr tatiline çıkan öğretmen ve öğrencilerimize iyi tatiller dileklerimizle birlikte öğrencilerimize tatilde kitap okuyalım tavsiyesinde bulunuyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.